Anladım. Ee, izleyicilerimizden bir tanesi de diyor, e, Osman Bey çok esprili anlatıyor, keyif mi alıyor acaba krizden diyorlar.
Hayır.
Ee, öyle eleştiriler de var. Bir tane izleyicimizden çok ilginç bir e, mail gelmiş. O da diyor ki e, varlık vergisi bir çözüm olabilir. Yani bin dokuz yüz kırk ikide bıraktınız. Varlık. Peki buyurun ona lütfen buyurun.
Şimdi hemen anlatayım. Ha. Çözüm varlık vergisinde değil. Çözüm Türkiye'de kayıt dışı ekonominin kayıt altına alınmasında. Kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına alabilmek için de e, hemen bir yıl içerisinde hallederiz.
Ama bu sabahtan akşam olacak bir şey değil. Öyle mi?
Evelallah. Hiç. Ben Mernis projesini bin dokuz yüz yetmiş üçte hazırladım.
Mernis.
Mernis bu merkezi nüfus sistemi, işte şu cebinizdeki numara benden kaynaklanıyor.
Nüfus kayıt sistemi. Öyle mi?
Evet, bin dokuz yüz yetmiş üç. Genç bir bilim adamıydı. Evet. Ha, hemen yapacağım diyordu. <laughs> Aradan kırk yıl geçti. Ancak bugün bir noktaya geldik. Onun özünde vergi işi nüfus dairesinden başlar. Özünde bu. Beşikten mezara kadar herkesi ve her kesimi gelir vergisi mükellefi yapacağız. Beşikten mezara kadar. Bir. İki, herkesin her çeşit masrafını vergi matrahına indirme hakkı vereceğiz. Bugün işçi, işveren, memur, bunlar yemez, içmez, yatmaz, kalkmaz, çoluğuna çocuğuna bakmaz, hastalanmaz, hayra sanatta bulunmazmış gibi devlet bunların masrafını kabul etmez. E, masrafını kabul etmeyince devreye e, şey girer, bir çıkar birliği girer. Alıcı fatura almaz, K D V'yi ödemekten kurtulur. Satıcı fatura vermez, satış kazancı, e, satıştan mütevellit kazancı içerisinde isabet eden vergi ödemez. Böylece alıcı ile satıcı devlete karşı bir çıkar birliği içerisine girer. O zaman bunların arasındaki çıkar birliğini çıkar ayrılığına dönüştürmek lazım. Nasıl yapacağız? Devlet olarak ver, yüzde yüz indirim hakkı ver. Yüzde yüz. İlk başlarda, sonra e, ufak tefek düzenlemeler yaparız.
Anladım. Şimdi hayır, formülü
Böylece, böylece hiçbir alıcı hiçbir satıcıya yüzde yüz menfaat sağlayamaz.
anladım.
Ama devlet olarak vergi sistemiyle yüzde yüz menfaat sağlarız. Üçüncüsü de e, büyük küpürlü paraların alayını fiilen tedavülden çekeceğiz. Küçük küpürlü parayla ödemek zordur.
Daha büyük büyük küpürlü paralar daha da fazla tedavüle çıkıyor.
İşte çıkartılıyor. Tabii bu şey meselesi, bu tabii bilinen bir şey olduğu için doların iki liraya <laughs> denk geleceği onun hazırlığı.
iki yüzler çıktı, beş yüzler gelecekmiş. Öyle mi?
<laughs> Tabii.
Dolar iki bin liraya doğru çıkacak mı sizce?
İki, iki bin liraya tabii şimdi. Yani. Yani bu böyle kimse tutamaz yani. Öyle böyle ben dedimle tutulmuyor, konuştuk da konuşmadık da falan da tutulmuyor yani. Dolara talep artmıştır. Amerika Birleşik Devletleri gidin dolarlarınızı getirin, topladın, nerede ne varsa getirin bakayım demiştir. Talimatını vermiştir. Ve Amerika şirketlerindeki dünyadaki dolar yatırımlarını topluyorlar. İşin özü bu. Kaça kaça getir. İşin özü bu yani.
Anladım. Peki kısa bir reklam.
Ve, ve bu, bu sistemde, bu sistemde, bu sistemde e, herkesi ve herkesimi gelir vergisi mükellefi yapacağız.
Hayır. Tamam söyleyeceksiniz.
Nakit ödemeyi ortadan kaldıracağız. Her şey kayıtlı olacak. Ve böylece vergi oranları düşecek.
Osman Bey anladım.
Ve varlık vergisinin benzeri.
Ee, bunu
Sonra varlık vergisine gelir.
anladım. Bu orta vadede belki de bir çözüm ama ya yarın ne yapacağız onu soracağım.
Hemen hemen. Bunun orta vadesi, kısa vadesi yok. Efendim, bir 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 iki bin dokuzdan itibaren uygulamaya sokar.
Yarın ne yapacağız? Sokarsınız.
Evet.
Peki. Ee, o zaman e,
Hiç endişeniz olmasın. Yeter ki buna uygun siyasi irade olsun.
tamam. Reklamlardan sonra devam edelim.
O ortamda sokacaktım. Düşünebiliyor musunuz? bin dokuz yüz yetmiş üç ortamında sokacaktım.
Tamam. Peki. Reklamlardan sonra tamam.
Ama yet- şey yok.
Reklamlardan sonra
Hani herhalde sakalımız yok, ondan olacak yani. Öbür programımızda sakallı geliyor mu? <laughs>
peki. Ee, sevgili izleyenler, Osman Altuğ'la söyleşimize reklamlardan sonra devam edeceğiz. Lütfen şimdiki zamandan ayrılmayın.
Ankara'nın yalnızca siyasetten oluşmuş bir şehir olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz. Başkent sadece siyasi kavgaların merkezi değil. Ankara'da da güzel şeyler oluyor. İşte kravatsız siyaset sizi Ankara'nın öteki yüzüyle tanıştıracak. Kimi zaman bir kokteylden, kimi zaman bir konserden başkentin öteki yüzünü evlerinize ulaştıracak. Ankara'nın siyasetten uzak kravatsız geceleri yarın saat yirmi birde SkyTürk'te.
Evet sevgili izleyenler, şimdiki zamanda Profesör Osman Altuğ'la söylemiş, söyleşimize devam ediyoruz ama gerçekten çok yoğun bir mail var ee, Osman Bey. Ben de hayretle ve ilgiyle de takip etmeye çalış,
Niye hayret ediyorsunuz? Halkımız gerçekleri açık, yalın olarak e, öğrenmek istiyor.
öğrenmek istiyorum. Ama eleştiriler de var size.
E, yani eleştirileri de e, hepsini, hepsini çok seviyorum.
Peki bir tanesini okuyayım. Peki bir tanesini okuyayım. Ama ondan sonra da e, reklamın öncesinde reklam öncesinde kalan sorumla yineleyeceğim.
Eleştiri olmazsa zaten tadı olmaz.
Onu unutmuyorum. Ee, bu iktidarın, Sayın Hocama sormak istiyorum diyor bir izleyicimiz. Diyor ki bu iktidarın göreve başladığı iki bin iki yılından beri hocamızın bu hükümetin ekonomi yönetimi ve anlayışını devamlı eleştirdiğini biliyoruz. Aradan yedi yıl geçti. Hatta hocamız sürekli batma noktasında olduğunu söylüyordu diyor. Aradan yedi yıl geçti, ülke batmadı. Aksine I M F yetkililerinin söyledikleri gibi ekonomisi çok sağlam olduğundan son sarsıntıdan da en az etkilenen üç ülkeden birisi olduğu değerlendirmesine e, hocamız ne diyecek? Ülkeyi kaos ortamına sürükleyici değerlendirme haklılık payı olmadığını düşünüyorum. Hocam buna ne der demiş. Bir izleyicimiz, eskide bakanlık baş müfettişiymiş.
Çok güzel, hakikaten yerinde bir eleştiri. Ben size teşekkür ediyorum. Ee, Türkiye ekonomisine bu, bir baktığımızda ben şunları görüyorum kendi gözümle. Bütçeniz açık mı? Açık. Ödemeler dengesi açık mı? Açık. Dış ticaret dengesi açık mı? Açık. İşsizlik dolayısıyla istihdam dengesi açık mı? Açık. Hazinenin pozisyonları açık mı? Açık. Özel sektörün pozisyonları açık mı? Açık. Türkiye ekonomisine önden bakıyorsunuz açık. Arkadan bakıyorsunuz açık.
Türkiye ekonomisi striptiz yapıyor. E, Türk milleti striptizden pek hoşlanan bir millet değildir. Ve bunun <laughs> sonuçları da e, ortada. Evvela e, soyarlar, sonra da oynatırlar adamı. Şimdi bugün işte e, soyul, soyulmuşuz, oynatılıyoruz ve ben bu olayı şeye benzetiyorum, boksöre benzetiyorum. Boksör ringe çıkmış, karşısında bir tane böyle dev gibi boksör. Ee, antrenörü diyor ki çok iyi gidiyorsun diyor. Bir koyuyor öbürü küt düşüyor. Bir koyuyor bir daha düşüyor. Bir daha düşüyor. Adam boksör öylece kalk diyor. Kalk diyor. Çok iyi dövdün adamı diyor. <laughs> Ya diyor adam diyor ki ya ben ölüyorum diyor. <laughs> Bir de sen diyorsun ki çok iyi dövdün adamı. İktisadi sistemin görevi insanlarımıza helalinden iş bulmaktır. Birinci, birinci olay bu. E, dolayısıyla Türkiye'de mevcut sistem Türk insanına helalinden iş buluyorsa ben bütün söylediklerimi geri alıyorum. Türkiye'deki mevcut sistem fabrikalarımızın tıkır tıkır çalışmasına uygun bir ekonomik atmosferi sağlamışsa ben bütün söylediklerimi geri alıyorum. Türkiye'de son üç yılda Türkiye'nin en güzide göz nuru fabrikaları iflas ertelemesine gelmişse, iflaslarını isteyip iflaslarının ertelemesi için mahkemelere gidiyorsa, Türkiye'de senet protestoları artık izlenemez hale gelmişse, karşılıksız çekler adeta adet haline gelmişse, bu ülkede her şey güllük gülistanlık e, diye bilenler varsa, iktidarda dahil, ben hepsini kamuoyu önünde e, tartışmaya davet ediyorum. Hepsini ama. Türkiye'de ne kadar muvafık varsa, ne kadar münafık varsa, bu işlerden anlayan herkes getirsin önündeki dokümanları, ben de dokümanlarımı koyayım, buyursunlar konuşalım. Türkiye'de arkadaş on üç milyon insan işsiz, on sekiz milyon genç bekar. Allah Allah diyor çocuklarımız. Eğitimi özelleştirmişsin. Parası olan çocuğu okusun. Var mı böyle bir şey? Sağlığı özelleştirmişsin. Fakir adam hasta olmasın, ölsün. Güvenliği özelleştirmişsin. Ne iş bu? Ne iş bu? Bunlar doğruysa, benim söylediklerim doğruysa, halkımız benim söylediğimi kabullenir, başkalarını da kabullenir. Ama bunları e, vaizden dinleyip, hatipten öğrenmek şeklinde değil. Bütün veriler ortada. Bu verilere göre değerlendirme yapmak lazım. E, ben o bakımdan arkadaşıma e, bana bunları söyleme imkanı verdiği için teşekkür ediyorum.
Peki. Bir başka
Ben bir eleştiri olarak kabul edem etmiyorum. Yani benim söylemlerimin bir tasdiki olarak nitelendiriyor.
Anladım.
Altında örtülü olarak o yapıyor.
Anladım. Şimdi e, izleyicilerimizden program süremizin uzatılmasına yönelik talepler geliyor ama bu pek mümkün değil çünkü arkasından hemen bir başka program başlayacak.
Çünkü ben açıkça söylüyorum.
E,